Merhabalar herkese. Evet, bugün bir aklımızdaki sorular ve bunlara cevaplar açılımı yapacağız. Deste seçmeli şekilde yapacağız. Üç tane destemiz var. Herhangi bir tanesini seçip ona dair sorduğunuz sorunun cevabını dinleyebilirsiniz. Birden fazla sorunuz varsa işte hepsine farklı sorular sorarak da cevabını dinleyebilirsiniz. Aklımdaki sorulara cevaplar açılımları, böyle deste seç açılımları ne zaman karşınıza çıkarsa o zaman size cevap olacak şekildedir. Eski videolara da bakabilirsiniz. Evet, şimdi abone olup beğenirseniz de emeğimin karşılığını almış olurum. Şimdi ilk önce ben bu desteden başlıyorum. Siz seçemiyorsanız durdurup böyle ekranı e, odaklanıp seçebilirsiniz. <coughs> Oo, kılıç üçlüsü geldi. Şimdi burada soru sorduğunuz konu her neyse, öncelikle şunu belirtmeliyim ki bir üçüncü kişi enerjisi var soruyla alakalı. Şimdi bu aşk ile ilgili ise bir üçüncü kişinin müdahalesinden dolayı, ay hava kapandı <laughs> birden. Bugün de hava bir garip, bir kapanıyor bir açılıyor. Bir üçüncü kişi müdahalesi yüzünden bir e, durumun, ilişkinin, kalbinizin zarar gördüğüne dair bir işarettir. Ya da illa üçüncü kişi olmak zorunda değil. Bazı sözler söylenmiş ve bu kalbe bıçaklar saplanmış. Hani böyle bir e, kırılmış olabilirsiniz. Birileriyle aranızdaki ilişki zedelenmiş olabilir. Bu tabii illa aşk ilişkisi olmak zorunda değil. Zaten kolektif bir açılım olduğu için artık nasıl bir soru sorduysanız ona cevaben gelmiş bu. Yani bir kalp kırıklığı, bir böyle hmm, kötü bir durum çıkmış burada yani. Kılıç üçlüsü. Koşullama kartı gelmiş. Bu biraz kıskançlıkla alakalıdır. Kıskançlıkla alakalı bir durum yaşamışsınız ve bu yüzden aranız bozulmuş olabilir bir kişiyle alakalı. Ee, bakın burada bir sürü var. Sürüde bir aslan var ve bu aslan e, buradaki bir tane kuzuyu almış, sahiplenmiş gibi duruyor. Görüyor musunuz? Yani belli başlı şeylere koşullanmış ve bu yüzden de hani e, bir e, kopma, kopuş durumu yaşamış olabilirsiniz kişiyle alakalı. Aynı zamanda buradaki aslan figürü olduğu için ego savaşlarını da gösterir. Böyle karşılıklı bir ego çalışmış olabilir. Ve hani e, o yüzden de böyle bir e, negatif bir enerji çıkmış.
Insecure, güvenli değil diyor. Şimdi bazılarınız sanki burada toksik bir ilişki yaşıyor. Ben öyle düşünüyorum. Burada da bakın gözü bağlı bir kadın var ve kafasındaki elmayı okla vurmuş. Yani gözü kapalı birine güvenmek, anladınız mı? E, kafanıza elmayı koymuşsunuz, gözlerinizi de kapatmışsınız. Allah'ım inşallah kalbimden vurmaz falan diyorsunuz gibi. Ama burada kalbinizden de vuruluyorsunuz şeklinizde çıkmış. O yüzden bir tık dikkatli olun. Özellikle yeni tanıştığınız kişilerse burada bir güvensizlik teması çıkmış. Yani güvenli olmayan durumlar. Ee, buradaki güvensizlik daha çok böyle ilişkide birine güvenmek gibi değil de bu arada fiziksel güvenlik bakın. Yani böyle hayatınızın tehlikeye atılacak biriyle falan beraber oluyor olabilirsiniz. Ya da hani e, bakın burada teller de var. Ecel telleri dökmüş buradaki kişi. Yani bir tık dikkat edin. Burada hani böyle birazcık böyle e, agresif, işte sizi böyle baş, e, başkalarından koparmaya çalışan ama güvenli olmayan durumlar yaratan böyle toksik bir tip olabilir. Burası böyle çıkmış birazcık. Şimdi hep aşk olarak yorumladık tabii. Şimdi iş hayatı ya da parasal alakalı bir soru sorduysanız da burada gene böyle bir durum var. Sanki biri diğerlerini kontrol etmeye, baskılamaya çalışıyor ve çok da güvenilir biri değil gibi gözüküyor. Ve e, ilerideki bir durumlarda da e, bir kayıp verebilirsiniz. E, ve duygusal olarak kötü bir şeyler yaşayabilirsiniz demek bu. O yüzden burada bir tık dikkatli olalım. Bazılarınız da belki yaşamış olabilir. Ayrıca sağlıkla alakalı olarak da kalp sağlığınıza dikkat edin. Eğer sağlıkla ilgili bir soru sorduysanız. Çünkü buradaki aslan, aslan burcu ya da aslan teması kalple ilgilidir. Benim aslan da geldi. Leo kedimin adı. <laughs> Ee, ve burada da bir kalp çıkmıştı bakın. Hani kalple alakalı kontrollerinizi yaptırın eğer sağlıkla ilgili bir şey sorduysanız ya da şüphelendiğiniz bir şeyler varsa onu da söyleyelim. Tatlım gidecek misin? Göremiyorlar ama. Hı? <laughs> Sıradaki kartımızı alalım. Hmm. Bir erteleme kartı geldi. Seni de şöyle alalım. Yani e, dediğim gibi mesela sağlık konusunda özellikle bir şeyi erteliyorsanız gidin mutlaka. Aynı zamanda belki bir ilişkide bir kalp kırıklığı yaşamışsınızdır ve e, bazı durumlar oluşmuş olabilir. Eliniz kolunuz bağlıdır belki. Bu yüzden de e, ilerlemesi ilişkinin ertelenmiş olabilir mesela. E, Yani bir şey yapacaksınızdır. Nişan, söz, düğün, bir şeyler. Ama bir şeyler sebep olmuş ve ertelenmiş olabilir. Dörtlü vadeye kadar bir erteleme söz konusu gerçekleşebilir. İşte dört hafta, dört ay, dört yıl bilmiyorum, durumunuza göre bunu alın. Dediğim gibi sağlık problemlerini de ertelemeyin. Eğer sağlıkla ilgili bir soru sorduysanız. Sonra bir desteden daha alalım. Şundan alalım bakalım. Evet. Deste çok. Önce şu hayvan kartlarından istiyorum. Fare ruhu. Ee, küçük şeyler toplamak. Şimdi birincisi e, fare kartı çok da yani sevimli göründüğüne bakmayın, iyi değildir. Küçük küçük bir şeylerin sizi yiyip bitirmesi olabilir bu. Yani ne bileyim, toksik bir ilişkide küçük küçük böyle e, içinizi kemiren fareler olabilir. Ya da maddi olarak sizden küçük küçük alan hani biri olabilir. Belki bu iş yeridir, maddi bir şey var burada. Belki alan, hani öyle bir taraf var. Ya da e, sağlık konusunda da yavaş yavaş ilerleyen sinsi bir şey vardır, fark etmiyorsunuzdur gibi bir şey söyleyebilirim. Yani burada konu başlıklarına ayırmaya çalışıyorum. Ama fare ruhu dediğim gibi küçük küçük bir şeyleri alan, çalan bir ruhtur yani. İstikrarsızlık demiş. Kararsızlık başarısızlığın nedenidir. Cesaret zafere, kararsızlık ise tehlikeye yol açar. Bugün bir karar vermeniz gerekiyor. Düşün ve en iyisini seç, geç kalma diyor. Şimdi e, bir toksik ilişkiden kurtulamıyor olabilirsiniz. Üçüncü kişili bir durum olabilir. Yani burada e, kararsızlık pek de size iyi gelecek bir durum değil. Hani eğer akışa bırakayım, hani belki olur, belki düzelir dediğiniz bir durum varsa bu biraz zor gibi gözüküyor açıkçası. Yani siz karar vermediğiniz sürece buradaki durumdan çıkamayacaksınız ve içinizi fareler kemirecek tarzında çıkmış. Yani en iyisi e, karar verip yoluma bakmak deyip bu üçlü durumdan çıkmak gibi gözüküyor şu an. Evet. Şimdi diğer destemize geçelim. E, buradakinin cevabı bu kadardı. Umarım fayda sağlamıştır hepinize. Her şey gönlünüzce olsun. Evet, gelelim bu desteği seçenlere. Tamam. <laughs> Aslında daha karıştırıyordum ama gelmek istedi. Dünya kartı. Bir tamamlanma var bu desteğe çekilenlerde.
Ee, yani böyle işte ne bileyim, kimileriniz dünya evine girer. Bir ilişki artık netliğe kavuşur ve artık evlenirsiniz. Kimileriniz bir işle alakalı tamamlanma yaşar. Hani tamam dersiniz, artık rayına oturdu. Ya da e, mesela kimileriniz de yurt dışına gidebilir. Dünya kartı birazcık yurt dışı gibi yerleri de kapsar. Hani e, yurt dışına taşınma gibi mesela. Ya da or, o, orayla iş yapma gibi yurt dışı meseleleri olabilir. E, ama güzeldir. Yani hoş bir tamamlanmadır buradaki dünya kartı. Eğer kötü bir şey yaşıyorsanız da e, o kötü şeyin sonunun yaklaştığı, artık yeni bir güzel bir döneme girdiğinize de, pozitif bir döneme girdiğinize de işarettir. Yani buradaki sorunuz ne bilmiyorum ama e, bir tamamlanma yaşayacağınız bir e, kart gelmiş. Life is a mystery. Hayat mistiktir, gizemlidir demiş. Bobcat Spirits. Yani bir kedi cinsi sanırım bu bobcat, bilmiyorum. Kedi ruhu. Ya böyle hmm, sekiz numara bu arada güçlenmenin, gücün e, şeyidir, işaretidir. Sanki sizin beklemediğiniz bir şey olacak gibi. Beklemediğiniz mistik bir şey, beklemediğiniz gizemli bir şey. Hani hiç beklemiyordum dediğiniz bu şey size bir güç verecek gibi duruyor. Yani şimdiye kadar e, hani olmasını çabaladığınız bir şeyler vardır, olmamıştır. Hiç beklemediğiniz yerden farklı bir konu kadersel olarak önünüze çıkar ve sizi güçlendirir. Güzel gidiyor burası. Yani böyle e, beklemediğiniz yerden güzel şeyler gelecek sanki. To be continue. Devamı var diyor. <coughs> Yani e, şimdi burada kimileriniz için bence tamamlanma yaşadığınız biri var. E, ve artık tamam ya olmaz falan diyor olabilirsiniz. Ama bu kişi e, geri gelecek olabilir ve devamı olacak olabilir bu durumun. Ya da e, işte tamam artık dediğiniz, e, hani böyle olmaz dediğiniz bir şey çok böyle beklemediğiniz bir şekilde olacak olabilir. Hani sorduğunuz soruyla alakalı. Ve e, aslında ümidini kesme, devamı var gibi bir mesaj da çıkmış burada.
Merhamet. Merhametli olmak ağlayanla birlikte ağlamak anlamına gelmez. Ağlayan kişinin gözyaşlarını dindirecek bir çözüm bulmaktır. İnsanı insan yapan en önemli özellikler şefkat ve vicdandır. Şimdi biri merhamete geliyor diyelim. <laughs> Yani şimdi e, bir biriyle sorun yaşıyorsunuz ve merhametsiz olduğunu düşünüyorsanız bu kişi daha merhametli. E, biraz daha böyle ağlayan kişinin gözyaşlarını dindirecek bir çözüm bulmaktır demiş bakın. Sıkıntılı bir şeyiniz varsa, durumunuz varsa onunla alakalı bir çözüm arıyorsanız sanki biri size çözüm olacak gibi. Ve bu bek- beklediğiniz bir kişi değil, belki beklemediğiniz bir insan da olabilir size çözüm olacak olan kişi. Ama dedim ya zaten pozitif bir kartla başladık. Burada kötü bir dönemin kapanması ve pozitif bir dönemin açılmasına dair bir tema var. Atılım. Ya böyle e, bu birazcık böyle zaten koç enerjisine de giriyoruz. Hani biraz daha artık hareketlenip böyle bir şeyler yapmak istediğimiz, girişimde bulunmak istediğimiz bir dönem falan olacak. Yani böyle biraz girişimde bulunalım, işte atılımlar yapalım, şunu yapalım, bunu yapalım dediğiniz bir dönem olabilir. Veya işte beklenmedik birinden gelen bir e, destekle siz bir konuda atılım yapacak ve güçlenecek olabilirsiniz. Böyle bir durum var. Bir tane daha alalım bu desteden. Yolculuk. Aynı zamanda bu durum bir yolculuğu da kapsayacak olabilir. Zaten dedim ya dünya kartı birazcık daha yurt dışı gibi durumları da kapsar. Kimileriniz yurt dışına taşınacak ya da yurt dışıyla iş yapacak, yurt dışına gidecek. Belki seyahatle alakalı bir soru sordunuz. E, seyahatle alakalı bir durum olacak da olabilir. Evet. Buranın da cevapları bu şekildeydi. Geldik üçüncü desteye. Kılıç Kralı geldi. İkizler, Terazi, Kova burcu olma olasılığı olan hava elementli bir erkek var burada. Bu, bu destenin çiziminde kel çıkmış. Şöyle gözüküyorsa, evet gözüküyor şu an. Odakladı. Kel çıkmış. Yani burada bir kel bir adam var. Sakallı gibi, biraz kirli sakallı. E, fiziksel özellik olarak öyle bir kart. E, Kılıç Kralı biraz böyle mantığıyla hareket eden, başta insanlara soğuk ve mesafeli gibi gözüken bir erkek enerjisini gösterir.
E, kimilerinizin hayatında demek ki sorduğunuz soruya dair cevabı ya bu erkek verecek ya bu erkekle ilgili. Devamına bakacağız şimdi kartlarla. Ama burada bir kılıç kralı enerjisi çıkmış. Tabii sorduğunuz soruyla alakalı mantığınızı ön plana çıkarmanıza dair de bir mesaj da olabilir. Çünkü kılıç kartları mantık kartlarıdır. Yani mantıkla çözüm bulmak, duygusal olarak bakarak değil. Heh. Bir mantık abidesi kart daha çıktı. <laughs> Yani şöyle ki, bu da bakın King, bu da bir kral kartı, bu da bir King kral kartı. Bu da güllerin kralı diye geçiyor bu destede. Roses, King of Roses. Burada da bakın bir şeyleri böyle kulaklık takmış, birileriyle de iletişimde gözlüğünü de takmış. Böyle hani e, elinde e, bir e, <laughs> malum e, bir kahve hani. E, yani burada bir şeyleri planlayan, sağlayan, işte düzene koyan, böyle bir e, mantıksal çözümler bulan, belki organize eden bir kadın enerjisi var. Şimdi so- sorduğunuz soru kimilerinizde kadın, kimilerinizde erkek birini içeriyor. Burada da kısa saçlı bir e, işte böyle iş kadını gibi bir kadın çıkmış. Ama kesinlikle mantıklı kararlar alan, işte böyle organize planlar yapan bir kadın gibi çıkmış. Devam edelim bakalım. Oo, politika. Maske takmak. Şimdi <clears throat> bir tane kişiyle alakalı bir sorun yaşıyor olabilirsiniz. Ya da bu kişinin hakkından gelemiyor olabilirsiniz. Bu kişi böyle politik davranıp yüzünüze gülüp arkanızdan iş çeviriyor olabilir. Bu konularda dikkat edin arkadaşlar. Yani politik davranıyor tarzında bir mesaj çıkmış. Ve yoğunluk. Yani e, yoğunlukla alakalı bir durum var. Yoğunum deyip politika yapıp aslında yoğun olmayabilir. Ya da e, belki düşünce ya da duygu yoğunluğundan siz bu insanın size karşı maske taktığını fark etmiyor olabilirsiniz. Burası birazcık değişik çıkmış. Bu iş hayatınızda biri de olabilir eğer öyle bir soru sorduysanız. Aşk hayatınızda da olabilir. Artık sorduğunuz soruya göre siz alın. İyileşmek, her şey iyileşir. Ruhun ve bedenin iyileşecek. Mutluluk her zaman geri döner ve kötü günler sona erer. Sadece inan. Ya bazılarınız da bence e, dışarı karşı gülüyorum, güçlü durmaya çalışıyorum. İşte böyle işlerimi organize ediyorum falan, ne bileyim çalışıyorum, başarıyorum, mantıklı biriyim falan gibi durmaya çalışıyorum. Ama kalbim yaralı. İşte birazcık aslında bu maskeyi takan, güler yüzlü davranan benim diyor olabilirsiniz. İçinizdeki duygu yoğunluğunu belki maskeliyorsunuzdur. Ama kartlar demiş ki zaten hani bu geçici bir durum. Eğer kötü şeyler yaşıyorsan bunlar da geçecek. Bunların geçeceğine inan tarzında da bir mesaj vermiş.
Know your words. Kelimelerini bil. Kokarca mı ya bu? <laughs> Hayvanın ne olduğunu anlamadım. İngilizcesini de bilmiyorum şu an. Ee, ama kelimelerin kelimeleri bilmek. Yani herhalde birazcık böyle konuşurken dandan konuşan bir insansınız, tamam mı? Ee, bunu da dedim çok kötü oldu. Şunu da burada söyledim, keşke demeseydim. İşte benim zararım oldu. Ya da böyle aniden kalktım bir şey yaptım, hiç de iyi olmadı falan diyen bir tipseniz. Diyor ki size şuradaki kılıç kralı, kılıç kraliçesi gibi. Önce böyle stratejik davran. Birazcık hani mesafe koy. Çok da böyle hani dandan bir şeyleri söyleme, iletişim kurma. Kelimelerine bir dikkat et diyor sanki. Yani bu size gelmiş böyle e, iletişiminize dair bir mesaj bence. Zaten kılıç kartları bu arada e, iletişimle alakalı da kartlardır. Kurduğunuz iletişimde sanki kelimelerinizin önemli olacağı bir dönem, sorunuzun cevabı kelimelerinize göre şekillenecek olabilir. Evet, almadığımız kart kaldı mı? Şöyle bakıyorum. Kalmamış. Evet, burası için de e, böyle bir enerji gelmiş. Umarım e, fayda sağlamıştır. Başka bir açılımda görüşmek üzere. Hepinize iyi günler diliyorum.